Batı rüzgarlarına geçmeden önce Alize ile ilgili ufak bir bilgi vermeyi unutmuşum. Alize rüzgarlarında şöyle bir durum da var ee, kıymetli öğrenciler. Bakın otuz enlemlerinden ekvatora doğru gelirken ekvatorda yükseliyor. Bakın burası karşılaşma alanı. Ben bu karşılaşma alanının yer yer kuzeye saptığını, belli dönemlerde güneye saptığından söz ettim. Yani net düz bir çizgi değil demiştim. Yani şöyle ekvator boyunca uzanan bir çizgi değil. Bazen bu karşılaşma alanı, şu hücreleri alın biraz yukarıya koyun, bazen biraz aşağıya koyun. Böyle dengesizlikler, sapmalar meydana gelebilir. Zaten bu sapmalar meydana geldiği zaman muson rüzgar sistemi oluşuyor demiştik. Şimdi e, bu alizeler yatay yönde yeryüzü, yani yeryüzünden eserken ekvatorda yükseliyor ve tekrardan bir üst akıntıyla, bir ters hava akıntısıyla, ters hareketle biz buna ters alize adını veriyoruz. Tekrardan otuz enlemlerine doğru gidiyor ve ters alizeler yüksekte hareket ettikten sonra soğumaya başlıyor ve ağırlaşıp tekrar otuz enlemlerine dinamik etmenlerinde sebepleriyle iniş yapıyor. Devam edelim. Ters alizeler ve üst alizeleri de anlattık. Sıradaki rüzgarlar batı rüzgarları. Şimdi otuz enlemleri yüksek basınçsa merkezden her yöne doğru hava hareketi meydana gelecektir dedik. Ekvatoru saydık. Ekvatorda bir alçak basınç alanı vardı. Fakat otuz enlemlerin kuzeyinde bulunan ve güneyinde bulunan, yani iki farklı yarım küre için söylüyorum, altmış enlemlerinde de bir alçak basınç alanı var. O zaman bu alçak basınç alanlarına doğru da bir sürekli hava hareketi meydana gelecek. İşte bu sürekli hava hareketlerine de batı rüzgarları diyoruz. Neden batı rüzgarları diyoruz? Güneyden geliyor diyeceksiniz. <laughs> Evet, güneyden geliyor ama hatırlayın, rüzgar ne oluyordu? Sapıyordu. Şöyle gitmesi gerekirken şöyle gidiyordu. Yani bana buradan gelmesi gerekirken buradan geliyordu. Buradan gelseydi güney rüzgarı diyecektim. Şuradan geldiği için batı rüzgarı diyorum. Şuradan geliyor ama şöyle dolanarak geliyor. Şöyle bana batı yönümden geliyor. Hareketler, yönler biraz ters olmuş olabilir. <laughs> Ama mantık bu kıymetli öğrenciler. Özellikle orta enlemlerinde batı yönünden geldiği için bu rüzgarlara batı rüzgarları deniyoruz dedik. Bizim e, doğu kıyılarımızda, bizim batı kıyılarımızda etkili oluyor aynı şekilde. E, altmış enlemlerinde e, sağa sapacak şekilde, yani kuzey yarımkürede, güney yarımkürede de sola sapacak şekilde e, gene sapmaya uğruyor. Bakıyoruz burada başka ne tür özelliklerden bahsetmiş. Hmm. Orta kuşaktaki kıtaların batı kıyılarına bol bol yağışlı, ılıman iklim şartlarına sahip olmasında etkilidir. E, evet, bakıyorsunuz mesela sağa sapıyor bir şekilde, denizden aldığı nemli havayı geliyor ülkelerin batı kıyılarına getiriyor. Bu da özellikle Batı Avrupa'da e, iklim konusuna geleceğiz. Batı rüzgarlarından bahsettiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız iklim konularında. E, burada ılıman bir okyanusal iklim görülmesine sebep oluyor. Normalde soğuk olması gereken bir yer fakat bir şekilde ısınıyor. Aynı zamanda sıcak su akıntılarının da etkisi orada görülecek. Baktığımız zaman ülkemiz orta kuşakta yer aldığı için bu rüzgarın etkisindedir. Evet, biz batı rüzgarlarının etkisi altındayız. Batı rüzgarları bizi etkiliyor. Peki hocam, batı rüzgarları diyorsunuz. Yani biz yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralellerindeyiz değil mi? otuz altı kırk iki yani otuz enlemleri dinamik yüksek basınç alanları güneyimizde kalıyor. Güneyimizde kalıyorsa bu basınç alanları e, kuzeye doğru, kuzey doğuya doğru bir hava hareketi meydana getirecek. Bu bize batı rüzgarları olarak dönecek. Peki bizim güneyimizde bu batı rüzgarlarının oluşmasına sebep olan, özellikle etkilendiğimiz basınç merkezinin ismi neydi? Tabii ki de Azor Adaları basınç merkezi. Orada Azor çevresinde Azor Adaları. Nerede bu Azor? Afrika kıyılarının batısında. Buradaki yüksek basınç alanı bize doğru bir hava hareketinin, batı rüzgar sisteminin oluşmasına sebep oluyor. Batı rüzgarlarını böyle anlattık. Batı rüzgarlarının ters sistemine ise ne denir? Hani batı rüzgarları biliyorsunuz otuz enlemlerinden altmış enlemlerine doğru esiyor ya. altmışta yükseliyor, tekrar otuza doğru giden bir üst akıntı var. Üst akıntıya da biz jet rüzgarları ismini veriyoruz. Bakın otuz enlemlerinden altmış enlemlerine doğru esen bir rüzgar. Sağa doğru sapma eğiliminde, sağa doğru saptığı için biz bunlara batı rüzgarları adını veriyoruz. Ve otuz, pardon altmış enlemlerinde de yükselip tekrar otuza doğru bir üst akıntıya dönüşüyor. Bu üst akıntıya da mesela ona ters alize diyorduk. Buna ters batı demeyeceğiz. Buna jet rüzgarları diyeceğiz. Geldik kutup rüzgarlarına. Kutup rüzgarları ise kutuplardaki yüksek basınç merkezlerinden altmış enlemlerindeki dinamik alçak basınç alanlarına esen sürekli rüzgarlardır. Soğuktur, kurudur. Baktığınız zaman kutup rüzgarları doksandan altmışa doğru, doksandan altmışa doğru esiyor. Soğuk ve kuru bakıyoruz. Soğuk okyanus akıntılarının oluşmasında etkili okyanus akıntılarına geleceğiz. altmış enlemlerindeki durumu size anlatalım. <clears throat> Bakın burası çok önemli. Ee, şimdi otuz enlemlerinden altmışlara doğru batı rüzgarları geliyor. doksan enlemlerinden de altmışlara doğru kutup rüzgarları geliyor. O zaman şöyle düşünün. otuzdan altmışa doğru gelen batı rüzgarlarıyla doksandan altmışa doğru gelen kutup rüzgarları karşılaşacaktır hocam diyeceksiniz değil mi? Tıpkı ekvatorda iki alize sisteminin karşılaşması gibi. Evet, karşılaşacak ve yalnız burada çok daha ilginç bir durum var. Burada rüzgarlardan biri kuru ve soğuk, diğeri ise sıcak ve ılıman. Bu ne anlama geliyor? İki farklı karakter, iki zıt rüzgar sistemi karşı karşıya geldiği zaman ne olacaktır? Orada bir cephe meydana gelir. Cephe nerede olur? Savaşlarda olur. Bu da aynı onun gibi iki rüzgar sistemi bir araya geldiği zaman karşılaştığı alanlarda şiddetli gök gürültülü sağanak yağışlarının meydana getirdiği cephe yağışları diyoruz biz bunlara. Cephe rüzgarlarının, yani cephe sisteminin oluşturduğu yağışlar.
E, bu iki farklı hava hareketi burada e, ciddi iklim olaylarına sebep oluyor. E, bunlar bizim ülkemizde de görülen sistemler yer yer güneye inebiliyor, daha kuzeyde durabiliyor ama orta kuşağın temel e, özellikleridir. Cephe dediğimiz zaman aklımıza direkt bunlar gelecek. İki farklı hava hareketi meydana geldiği zaman iklim konusunda çok önemli anlatacağımız sonuçlara sebep olacak. Cepheleri unutmayalım. Bakalım burada bir soru var. Ö S Y M'de çıkmış bir soru. Böyle şekle baktığınız zaman aman yarabbi, yani benim öğrencilerim adına konuşuyorum. Aman yarabbi diyorum, hani bu ne? Yani bakıyorsunuz e, haritası var, sorusu var, Ö S Y M falan, hatta iki bin on üç Y G S sorusu. Ha, çok güzelmiş bak. Bu nedir diye düşünebilirsiniz ama çocuklar biz soruları böyle çözmüyoruz. Biz sorulara çok basit varlıklar, yani çok basit problemler gözüyle bakıyoruz. Hadi bakalım soru nedir? Okumadan bilemezsiniz. Diyor ki ticaret yolları yelkenli gemiler döneminde geniş alanlı rüzgar sistemlerine bağlı olarak gelişmişti. Ticaret yolları, geniş alanlı rüzgar. Aklıma ticaret rüzgarları geldi bir anda. Yani alizelerden mi söz ediyor acaba diyorum. Sonra diyor ki yandaki haritada gösterilen bir numaralı ticaret yolunu takip ederek bir numaralı. Bakın bir numaraya yaklaşık otuz enlemlerinden ekvatora doğru bu yönde hareket eden bir hava sistemi. Direkt alize oluyor. Aklıma direkt o geliyor zaten. Bakın daha soruyu çözmedim ha. Yani daha soruyu okumadım daha doğrusu. Seçeneklerine bakmadım. Biz soruları böyle çözüyoruz zaten. Hani soruyu okurken böyle ezbere bir okuma, bilgisizce bir okuma değil. Soruyu okurken cevap aklımızda oluşmalı yani. Her bir cümlede ne anlatmaya çalıştığını anlamalıyız. Ön bilgilerimizi burada kullanmalıyız. Baktığınız zaman bir numaralı ticaret yolunu takip ederek Amerika'ya ulaşan Avrupalı gemiciler. Evet. Avrupa'ya dönüşlerinde de iki numaralı ticaret yolunu kullanıyorlardı. iki numaralı ticaret yolu. Ana bakıyorum iki numaralı yol e, özellikle otuz enlemlerinden altmışa doğru giden e, hava hareketi. O da batı rüzgarları. Demek batı rüzgarları da ticaret amacıyla kullanılıyormuş. Bu sorudan bunu anlıyoruz. E, bu durumda bir numaralı rüzgar sistemine alize, iki numaralı rüzgar sistemine batı rüzgar sistemi diyeceğiz. E, baktığın zaman buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen ticaret yollarını oluşturan rüzgar sistemleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yani artık ben böyle bazen ekrandan çıkıyorum siz soruyu görün diye ama yani ama yani artık bunu artık bilmeniz lazım. Bu sorunun cevabı da bir numara alize, iki numara batı rüzgarları. Cevabımız C. Geçelim mevsimlik rüzgarlara. Sürekli rüzgarlardan bahsettik ya. Mevsimlik rüzgarlarda e, musondan bahsedeceğiz. Sürekli olmayan, yani e, bir yıl boyunca esmeyen fakat hemen hemen neredeyse her yıl karşımıza çıkan, belli dönemlerde duraklayabiliyor. Farklı sistemlerden, farklı etkenlerden ötürü rüzgar sistemlerinden bahsedeceğiz. E, dinamik, dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşünden bahsediyorum. E, dinamik etmenlerden dolayı oluşan, yani günlük hareket sonucunda oluşan, dinamik etmen demem yanlış olur.
Günlük hareket sonucunda oluşan farklı ısınmalarda meltem rüzgarlarından bahsetmiştik. Onun daha genel, geniş çaplı bir versiyonu olarak düşünebiliriz. Bundan bahsedeceğim. Ama bir sonraki videoya gidecek çünkü bu da yine uzunca bir konu.